Sevgili dostlar, yeni bir videoyla beraberiz. Son iki gündür deprem etkisi vardı piyasalarda. Özellikle Trump ve Elon Musk'ın birbirine olan sataşmaları bayağı ve bayağı heyecanlıydı arkadaşlar. Şimdi neler oluyor? Gelin bunları konuşalım. Ama konuşmadan önce şunu da demek istiyorum. Boğaya olan inancınızı kayıp etmeyin arkadaşlar. O boğa gelecek. O altcoin'ler haldır haldır yükselecek. Ne kadar gecikiyorsa o kadar dinamik ve fişek etkisiyle tekrar yükselecek. Lütfen bu açıdan e, umutsuz olmayın arkadaşlar bakın. Bunu tekrar diyorum. Bence az kaldı. Az kaldı. Hem Bitcoin'i geçtim. Bakın Bitcoin dominansı da tekrar düşecek. Çünkü şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Bitcoin E T F'leri yeterince zaten birçok şirketinki kabul olmuştu. Artık altcoin'lere sıra geldi. Ethereum E T F'leri kabul olacak. Belki A D A, belki Solana, belki Sui arkadaşlar. Bu altcoin'leri tetikleyecek, iyice tetikleyecek. Yani Bitcoin'den nemalanan, e, nemalanacak büyüklerden de, şirketlerden de, bilmem nelerden de Bitcoin'den fazla bir karı olan tüm şirketler diyorum artık altcoin'lerden de bir kar bekleyecek ve bunu da yukarı vuracaklar. Bakın az kaldı, bekleyin görün. Yani umudunuzu kaybetmeyin. Altcoin'ler de fişek olacak arkadaşlar. Yükselecek. Haddinden fazla yükselecek. Lütfen bekleyin. Şimdi dilerseniz bir medyadaki haberlere bakalım. Biliyorsunuz ki çok ilginç bir şey oldu. Trump'la Elon Musk zıtlaştı arkadaşlar. Trump'ın biliyorsunuz Tesla şirketi var. Elektrikli ara-, araçlar şirketi var. Trump bunu sanırım desteklemedi. Desteklemekten de bazı unsurlardan vazgeçti. Elektrikli araçlardan haricinde diğer araçlar için de bir seçenek masaya sununca Trump'ın deyişine göre Elon Musk delirmiş arkadaşlar. Delirince burada bir çatışma çıktı. Trump işte biliyorsunuz ki Elon Musk buna karşılık aniden ses yükselterek Twitter'dan Twitter, e, tweetler attı. Arda arda sen dedi ki e, isterseniz ona girmeyelim çünkü e, bunu nasıl diyeceğim sizlere? Ahlaksız bazı organizasyonların içinde bulundun e, dedi Trump'a ve bunun şeyini attı arkadaşlar, videosunu attı. Bildiğiniz videosunu attı. O partilerin videosunu attı. Daha sonra Trump dedi sen de dedi e, keşsin dedi. Diğer adını söylemeyelim. Keşsin dedi, sürekli içiyorsun dedi. E, madde kullanıyorsun dedi. Trump da buna karşı bunu verdi. Ve şunu dedi Trump ardından da Eğer e, demokratları fonlarsan çok kötü olur senin için dedi. Elon Musk da ayrıca şunu da dedi. Yeni bir parti kuralım. Bir isim söyledi. Onu e, başkan o olsun dedi. Trump'ı azledin dedi. Ve yeni bir parti kuralım. Adı da Amerikan Partisi olsun dedi. Medyadaki tüm haberler şu an için şimdilik bu arkadaşlar. Onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. E, bu haberlere rağmen, bu atışmalara rağmen Bitcoin hala sağlam duruyor arkadaşlar. Bu da bunun bir göstergesi bakın. Yakında altcoin'lerde, tüm coin'lerde fişek olacak görürsünüz. Biraz daha sabredin arkadaşlar. Görüşürüz.